Eğer ailede bir e, meme kanseri varsa e, olan hanımın, e, olan kişi indeks kişinin yaşından on yıl önce başlamamız gerekiyor. Örnek verelim.
Hmm.
Annesi kırk yaşında meme kanseri olmuşsa bu kız çocuğu otuz yaşında taramalara başlamalı.
otuz.
Ailede böyle bir iş yoksa hanımlara diyoruz ki e, kendi memenizin yapısını en iyi siz bilirsiniz. Ve dolayısıyla adet bitiminde, yani kanama bittikten iki üç gün sonra yatın, işte sağ elinizin bu üç parmağıyla sol memenizi, sol elinizin gene bu üç parmağıyla sağ memenizi sistematik bir şekilde kontrol edin.
Kontrol edin.
Bunu adetten hemen önce yaparsanız çok nodüler ve gergin olduğu için yapıyı anlayamayız. Ve dolayısıyla bir hanım memesinin yapısını en iyi kendisi bilir. Çünkü meme düz bir sumut yapı değil. İçinde fındık gibi, leblebi gibi birçok tümsekler, bir takım şeyler hissedilebilir.
Evet.
Onların hepsini bilecek bir hanım kendi memesini yatacak. Sağ eliyle sol memesini, sol eliyle sağ memesini düzgünce muayene edecek. Bu en farklı, evet, farklı bir yapı olursa hekimine gidecek.
Farklı bir yapı görürse ne yapacak?
Hı hı. Hekimi gereken işi yapacaktır zaten. Böyle bir iş yoksa, yani düzenli yaptı, her şey yolunda, kırk yaşından sonra mamografi öneriyoruz. Hı. Bunu kırk elli yaşında iki yılda bir, senede bir önerenler var. elli yaştan sonra rutin senede bir önerenler var. Tabii ki bu muayenelerinde iyi cihazlarla, minimum rad veren, minimum X ışını bırakan cihazlarla yapılması gerekli. Şüpheli kitleler varsa, gene ışın almak istemiyorsa M R gene, ultrasound gene keza bu meme muayenesinde kullanan yöntemler, ama standart bir iş söylersek kırk yaşından sonra düzenli meme muayenesi mutlaka yapılmalı. Çünkü neyi biliyoruz? Yaklaşık topluma göre sekiz ile on kadından bir tanesi ne olacak? Meme kanseri olacak. Dolayısıyla bu insidans çok yüksek ee, ve dolayısıyla meme kanserine de ayrıca önemli bir şekilde vurgulamak istiyorum.